Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yeşil Deniz'in sevilen oyuncusu Berke Acar yanımızda. Bir iddialaşmaya girdik. Ee, FIFA oynayacağız. Bir de şöyle bir şey yaptık. Diğer YouTuber'lardan gördüm hep böyle. Çalıntı şeyleri seviyorum. Golü atan tatlı jelibon yiyecek. Golü yiyen ekşiden yiyecek.
Ekşi.
Bakalım ne olacak. Yiyeceğim tatlıyı, çıkaracağım hakkıyı. Yiyeceksin ekşiyi, çıkaracaksın.
Bizim bizim Ayşe'yi.
İnşallah ekşi yemem. Ekşi sevmiyorum fazla. Ama güzel de olur, gözler sulanır. Evet.
Şunu da koyalım bence.
Berke ekşiden önce yürek yedi. Arsenal'i aldı Barcelona'ya karşı. Dur. Şöyle koyayım.
Tamam.
Barcelona'ya karşı Arsenal almak. Evet. Ben sırf Arda var diye aldım. O ne lan?
Ben bunu ben bunu
Çöpmüş ama. Şu forma var ya. Geç. Geç. Bu ne lan?
şu değil mi?
Bu ne oğlum?
Ben bunu alıyorum ben.
Tamam. O zaman ben de bunu aldım. Düz. Takım yönetimi.
Bunu böyle.
Rakitic.
Bakalım.
Iniesta olsun.
Kim var? Oo, Sanchez.
Arda'yı da şuraya al. Busquets. Bus, Busquets.
Ben bu Sanchez'i nereye koyacağım lan?
Busquets. Bilmiyorum ya. Oynasın.
Ben buraya koyacağım.
Kaleci no bravo. No bravo. Ter Stegen. Ben hazırım.
Burada.
Na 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 na. Ben buna beş atacağım. beş. Sayıyla beş, rakamla beş.
Sağda kim var ya?
Sayıyla rakam aynıydı lan. Forvet'in yedekti lan. Onu almayacağım mı? Ama gücü dandikmiş.
İnciri almayacağım ben.
Yedeği alama ihtimale karşı. Hmm, Wilshere, Wilshere.
Tamam.
Yedek.
Tamam kalsın.
Arteta'nın yerine koy. Hayır, yedeğin yedeği bak. Hiç yok.
Hazırım ben.
Hazırsın sen. O zaman şunu efsanevi yapalım. Kaleciler de psikopat olsun.
Tamam.
Maç.
Kal, senin sağında oynuyoruz.
İlk maç benim sahamda.
Bak bakalım.
Hani oradan direğe bilerek vurdurdum. Bak bak falsoya bak. İzliyorsun değil mi?
Hmm, izliyorum, izliyorum, izliyorum.
Bak nasıl dönecek bak. Bak nasıl dönecek.
Güzel.
Bilerek direğe çarptırmış. Bizim de tarzımız o.
Dostluk maçıymış.
Dostluk maçı. Belki biraz sesli.
Bağır benim gibi.
Tamam birader, başlıyorum.
Tamam birader, başladı be ya.
Kim bu? Ha, Özil.
Ve Arsenal mücadeleye başladı. Sen kendi oyuncularısın. Ben hiç uğraşamam.
Koscielny. Monreal. Nasıl söylüyorum? Koscielny tekrar sağ kanada gönderdi.
İsimleri söylemeyeceksin. Heh, kanatları da yerleri de söyle.
Bellerin kaptırdı.
Pellerini. Neymar girdi araya.
Allah kahretsin dedi. Ah. İlk jelibonu ben yiyecektim ne güzel.
Ah be.
<laughs>
Ekşi geliyordu. Dakika üç. Arda kullanıyor korneri.
Arda.
Arda ön direk.
Sen kimsin? Çabuk. Kim bu?
Sen Arsenal'i çekerek büyük hata yaptın.
Campbell. Campbell.
Aa.
Özil'den sağ kanat. Alexis Sanchez.
Allah.
Özil. Özil vurdu kaleye. Ah.
Bak dönmüyorum. Biraz daha dön. Yanken vurdun. Aha.
Benim vurma tarzım öyle ya.
Tarzı bulmuş. Benim vurma tarzımı göreceksiniz birazdan.
Ah be.
Lionel Messi.
Messi.
Ön direğe Petr Cech çıktı.
Gol atamayacak bir tanesi.
Messi gol atamayacak mı?
Ah. Hayır.
Ah be. Suarez yerde.
Şey.
Ben penaltı yaptırırım ama.
Campbell. Bellerin. Sağ kanattan. Şu an Campbell'la bastırıyor.
Aa.
Arsenal. Kaptırdı topu.
Sağ kanattan diyorum da sol Campbell geldi aklıma.
Ha, benim de. Evet, top çarpıp korner oldu.
Ben de kaleye gidiyordu ama. Artistik yapma.
Sakallarıyla çok meşhur Arda Turan.
Aha. Aha.
Tabii ki de atamazsın orada. Dönmen lazım bak biraz.
Dani Alves.
Çeh. Petr Cech. Petr Cech metroda yakalandı.
Ha, metroda geçen gördüm. Sen mi göstermiştin hatta?
Sen gösterdin ya.
Sen gösterdin.
Sen gösterdin biraz ben.
O Instagram hesabından gösterdim var ya büyük. Aa.
Ah be.
Ramsey, Jordi Alba araya girdi. Ga- Galatasaray. <laughs> Barcelona kontraya kalkıyor. Neymar. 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 Walcott. Ben şunu biraz hücum yapayım.
Arkadaşım ya.
Andre Iniesta. Mertesacker.
Mertesacker.
Mertesacker. Allah o ne lan?
Yaptı. <laughs> Ben ara pas atmıştım oraya da gitmedi.
Hmm. Yedik yedik tamam ha arabası.
Vallahi bak.
Iniesta. Oha.
Çok bastım.
Oha oha oha.
Bak.
Aa, aa.
Adını bilmiyorum.
Theo Walcott. Baba, vay baban kim? Hadi.
Abicim ne yapıyorsun ya?
Bayrampaşalı'yı kızdırmayacaksın. Messi nereliydi lan? Arjantin neresi? Aşağı hangi köyde?
Arjantin işte bırak ya.
Allah! Campbell! Ter Stegen. Ter Stegen nereli lan?
Ter Stegen <laughs> Rus değil.
Rus mu?
Değil tabi de.
Campbell. Of. Campbell çok garip bir yerliydi. Sanki.
Aynen şey.
Turan. Cazorla. Cazorla.
Ne yapıyorum ben? <laughs> Ne yaptım ben?
Mascherano. Iniesta kontraya kalkıyor. Oba!
Oo.
Ana! O niye orada kafa vurmaya çalıştı salak?
Hayır.
Salak, salak, Suarez. Mesut Özil. Geçen şey seçilmiş. Yılın en iyi Alman oyuncusu.
Evet, fark ettim ya bunu.
Çok garipti. Opolo. Geriye döndü. Oo. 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 Aman. Yalnız var ya, işin ucunda ekşi tatlı olunca gol atamamaya başladım. Sen de yemiyorsun.
<laughs> Ay. Hayır. O.
Lan. Köşeye çıkartmadım cimrilik suçunu. Theo Walcott, Theo Walcott. Pique, oy Walcott. Walcott gidiyor. Walcott. Eyvah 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 eyvah. Ter Stegen.
Ah be.
Dani Alves.
Uf.
Arda.
Ya.
Arda hatayı değerlendirdi.
Hızlı verseydim biraz.
Dani Alves şimdi Lionel Messi. Leo Messi. Le hadi be. Sen de biliyorsun nereye gideceğim artık ha.
Ya.
Dani Alves arka direğe.
Oo. Lan.
Korner. Ya dur. Sen daha iyi günlerindesin. Al sana ilk ekşiyi yedirtiyorum. Ah be. Yedin al.
Hayır ya.
Pique. Pique. Pique'nin var ya bir forvet hırsı var. Bitiriyor beni ya. Aha.
Yedik herhalde. Uf.
Ah be çe.
Ne yaptım ben ya? Nereye attım ben şimdi? Ben niye bakmışım?
Bir saniye. Devam.
Ter Stegen. İn. Oğlum inmiyor da lan. Campbell. Hadi be. Hadi hadi. Yapma bir şey, yapma bir şey.
Ah!
Aha. Hadi. Oğlum. Ne Arsenal'miş be. Başıma bela oldu. Campbell.
Arsenal deyip geçmeyecektim ya topu.
Bu yıl Arsenal şampiyon olur mu acaba?
Birinci gidiyor ama şu an.
Oo kanat.
Ya.
Hocam. Şike var. Temiz şike var. Yemin ediyorum temiz şike var.
Daha yiyemedik bakalım.
Daha henüz ne? Aha. Yiyemedik dediğinde atamam.
<laughs>
Atacı değil mi lan? Alba, Alba yavaş. Alba ne yapıyorsun?
Oo.
Arda! Oğlum bugün ayağıma oturmuyor ya.
Ç. Campbell.
Hangi Campbell? Aha.
Uf, çeh be adamım.
Arda, Arda, Arda Turan.
Ispartalı'ya benzemiyor mu hani? This is This is Sparta diyor ya böyle.
Spartal al sana Ispartal. Hadi be. Öldü lan adam.
Ona benzemiyor mu Arda Turan ya?
Hmm, başroldeki. Al sana Sparta.
<laughs> Isparta'nın neyi meşhurdur?
Ama Barcelona'da kafa golü atacak.
Gülü.
Sparta.
O diken.
Al sana.
Haydi. Hay ay o benmiş.
Haydi gidelim. Haydi. Haydi gidelim. Bellerin. Santi. Den. Den den den. Monreal.
Abicim ama ya.
Arda.
Ya ben oraya atmamıştım.
Sergio. Ç.
Oh ce.
Yemiyor arkadaş. Pique Reis. Sendeyiz. At. Hadi be.
Yemedi. Ya ya. Oh. Allah razı olsun ya. Ay canım.
Kim transfer etti oğlum Sabri bize? Gel.
Geldim canım.
Ayıptır. Biraz daha mı ultra ofansif mi yapsam ben, ne yapsam? Theo Walcott. Kanattaki adam yırttı kendini. At daha dedi. Özil'miş. Ama Pique takımı araya girdi.
<laughs> Ya.
Koltuğa attı.
<laughs>
Yolluğa geldi o. Arda. Arda. Arda.
Şu an Iniesta'da.
Iniesta. Walcott. Campbell. Of. Güzel döndü. Haydi. Cazorla içeri baktı.
Baktı da. Nasıl ya canım.
Ter Stegen. Arda alır onu. Alamadı.
Ben aldım da sana geldi top ya.
Mascherano. Hadi be. Yavaş at be. Kazor. Ka Oo, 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 bizim adam ver. Haydi. Ananı.
<laughs> Penaltı be. Penaltı be. Ekşi yiyeceğim mi? Yiyeceğim ekşi.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Yiyeceğim.
Pike takımına bak ya.
Harika.
Takımı yaktı Pike. Bak bak şike, şike, şike.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha, aha, aha.
Gol! Ye bakalım.
Ah!
Ye bakalım. Ee, oydu değil mi? Evet. Ta tadını bak yiyeceksin.
Ekşi bakın. Ekşi.
<laughs> Galiba.
Sen de tatlı istersin.
Yok. Ha ben attım.
Hı.
<laughs>
Çıkarabilir miyim geri?
Hmm. Buraya. Bana kadar geldi şu an ekşisi.
Aa!
Şu an ekşisi bana kadar geldi.
Limon ısırdım.
Evet sayın seyirciler.
İlk başta acıydı da şimdi ooo tatlıya geçti. İçi tatlıymış. Yayalım, kesin bilgi, içi tatlı.
Şu an, şu an bir sıfır yeniyorum.
Şaka maka bir sıfır oldu hem de deplasmanda. Bunun bir ev sahipliği var ha. Al sana o zaman. Çılgın Pike. Ultra. Hey, yutmayacakmışsın direkt, ben onu anladım.
<laughs> Sen direkt yuttun.
Yok direkt yutmadım da biraz çiğnedikten sonra yutacağım şöyle. Ulan stoperim bile şut çekiyor ya.
Senden.
Aa sen niye dürtüyorsun oğlum arkadan?
Senden.
Iy. Ölüyorum.
Ah be.
Su mu bir şey yok mu oğlum?
Gerçekten mi?
Sergio. Jordi Alba. Oba Alba. Alba yapacağınız topu dedi. Of. Suarez. Isırırım. Kardeşim buyur.
Ee, o ekşi mi?
Buyur kardeşim. Çok güzeldir tadı. Bir ekşiliği var yani. Ben de tatlımı atarım ağzıma.
Oy.
Tansiyondan gideceğiz ama bugün bir şey olmaz.
Şu an çok kötü. Oo, gözlerim şu an kötü oldu.
Hmm. Bundan sonra ekşiyi bir daha yemeyeceğim.
Montreal bir bir oldu. Barcelona bir bir yaptı. Demek bir maçta beş gol atsam sen ölürsün Action. <laughs> Hakikaten lan. Dur.
Benim takım öldü şu an.
Lan.
Ölmedi. Takım <laughs> ölmedi.
Ha, ölmüş.
Ne oldu ya?
Offside be ya. Ne ya? Ova. Arda çıldırdı. Arda gol istiyor. Suarez.
Ben almıştım o topu. Heh.
Ya çe. Yok artık gari. O nasıl sıçradı lan oraya? Aha. Sergio. Kaptım. Kapanmış. O bu nasıl tatlı lan? Bir iki ısırdık tatlıydı, şimdi su. Ulan kanduruldum.
Ne oldu?
Oha. Yuh. Koş lan. Nine to goal ne lan? Arda. Suarez'e mükemmel bir pas. Suarez. Suarez gidiyor. Al. Oo. Ekşi yedireceğim bakın şimdi.
Haydi.
Hazır mısın ekşi yemeye?
Hazırım be.
Al o zaman sana ekşi.
<laughs>
İzleyelim. Aa. İzletmedi. Taraflı yayıncılık yapılıyor. Aa. Oo. Dakika seksen beş. Barcelona kendi sahasında Arsenal'le bir bir berabere.
Bakın oha. Bakalım.
Şu an oha lan ne pasta çıktı derken Bayrampaşalı kaptı. Bayrampaşalı. Bayrampaşalı. Nereye attın Bayram?
Pis idiliğe döndük şu an. Bayrampaşa.
Arda! Direkte yarım ekşi yiyelim. <laughs> Direğe çarptırın bilerek daha fazla. Alexis Sanchez de Monte. Bir tane.
Arkadaşım ya.
Mascherano. Şimdi Arda. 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 Arda kendi gidiyor. Arda. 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 Ulan vurdum.
Ah.
Aa, Arda. Arda'yım ben Arda. Campbell.
Hakem maçı bitirme sakın.
Gel, geldim, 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 geldim. Bitti o maç. Özil. Pique takımı senin ben. Sakin.
<coughs>
Aha. Bitirme hoca. Hoca bitirenim ben bak. Hoca. Büyük yemin ettim bitirenin diyorum bak. Ananın. Bitir hoca. Hoca bitir. Bitirdi. İlk maç bir bir. Sen daha avantajlısın.